Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, hayırlı Ramazanlar öncelikle. Salım yerimize geldik. Kuşlarımızı dinlendirdik. Ee, şu anda sığmadayız. Şöyle gördüğünüz gibi salım yerinin videosu. Olabildiğince açık yer. Şöyle göstereyim ben sizlere. Kuşlarımız iyice dinlendi. Ee, Nazilli'nin son idmanı, Aydın'ın birinci yarışı, ilk etabı. Şöyle koordinatı da gösterelim. Bulunduğumuz noktanın koordinatı da bu. Ben e, kardeşim sana vereyim. Sen şu bahçenin şeyinde sana zahmet. Evet arkadaşlar, salım saatimiz sekiz kırk beştir. Herkese başarılar diliyorum. Bizimkini sen aç. Şuradan sana zahmet kardeşim. Şuradan ya. Yok yok bak bak sen aracı çek, aracı. Orada dur öyle, aracı çek sadece. Tamamdır abi. Gel hadi. Tamam abi, bunlar böyle dursun. Çekiver. Abi. Evet abi, onu da indir abi aşağıya şöyle. Nereye gider atıyor? Hayır hayır abi yapma.
Nereye gidecek bu kuşlar? Denizli mi Nazilli mi? Deniz. Nazilli.